Polen düştü az önce. Yarım saat var. Uçağın kalkmasına biz daha valizleri vermedik. Oğlum o zaman 602 falan yapsanıza, salak mısınız? Dördüncü otobüs geçti. Türkiye gibi burası. Gelmeyin. Udon artı kimbap. İyi uykular. Bay bay. Çöplerini bıraktılar gittiler. Uyandın mı?
<laughs> Akmış.
Gözlere bak. Gözlerin akmış. Yeni bir videoya hoş geldiniz. Günaydın. Sabah saat şu an 6:30 arkadaşlar. Daha güneş doğmadı. Biz ne yapıyoruz?
Yola çıkıyoruz.
Seoul'e gidiyoruz. Bugün Seoul'e olan yolculuğumuz, otele yerleşmemiz vesaire olacak. Belki akşam bir yemek yeriz.
O kadar.
Değil mi? O kadar.
Yatıp uyuyacağım.
Çok yorulduk. Ben çalışacağım. Şimdi yola çıkalım bakalım. Otobüse yetişeceğiz. Oradan da havalimanına. Polen düştü az önce. Basamağı görmemiş. Öne doğru kapaklandı, namaz kılıyor gibi. <laughs> Secde pozisyonunda böyle kaldı yerde. Çanta da ağır olduğu için kalkamadı yerden. Bisiklet sürerken de adada bisikletten düşmüştü. Onu tabii çekemedik de. <laughs> Şimdi de çekemedik bir şey de. Şeyi çekmiştim.
Bir arada düşüyor.
Düşüyordu. Ben dedi sana doğru koşayım dedi. Sen dedi benim.
Sen dedin sen bana doğru koş diye.
Hayır bak orada.
Bana doğru koş dedin.
Hayır sana doğru koşayım mı dedi. Sen dedin.
Öyle mi?
Heh. Bana sana doğru koşayım dedi, fotoğrafımı çek dedi. Koşayım mı dedi. Ben de koş dedim. Koşarken düşüyordu. Hatta onun fotoğrafını koymuştum. Bir daha buraya da koyayım.
Kurtardık.
<laughs> Onu kurtardık da. Ondan sonra bisikletten düştü <laughs> adada. Şimdi de <laughs> basamağı görmemiş.
Allah bu nedir böyle?
Ay. Şimdi gidiyoruz.
Tokam kırıldı 2 tane.
İki tane tokası kırıldı. Nazar değdi bize galiba. Uçuşumuz 11'de değilmiş arkadaşlar.
9'a
11'de varıyormuşuz.
<laughs> yanlış bakmış.
Uçuşumuz 9:50'deymiş. Bir baktık saat kaç? 9.
9:20.
Yok be.
9:20.
9:20 miydi? Yarım saat var. Uçağın kalkmasına biz daha valizleri vermedik. Gittik. Hemen bizi seri aldılar. Söyledik biz dedik kaçırdık falan.
Aynen. Geç kaldık dedik. Adam tamam gelin dedi.
Tamam hemen dedi geçin dedi, bizi milletin önüne soktu aldı. Sonra o kız, bir tane kız işte bize koşturdu geldi. Valiz kontrol montrol onlardan hızlı geçtik falan. Bir de drone'u almadılar.
Batarya var içinde diye almamış.
İçinde batarya var diye drone'u valizin içinde uçağa almadılar, yanıma verdiler. Bir de onunla uğraştık falan. Sonra işte hızlı hızlı şeyden kontrolden geçirdiler bizi. Uçağa yetiştirdiler yani. Bindiğimizde kalkışa bir 7-8 dakika vardı. Şimdi kalkacak işte.
Hala biniyorlar yani insanlar.
Şu an hala biniyorlar.
O yüzden rahatım birazcık.
Evet. Rahatladık yani. 9:50'deymiş, biz 11'de diye kahvaltı yapıyoruz falan. Oturuyoruz şey.
Hakikaten abi de erken geldik yani 8:30 falandı.
Evet. Buçuk. 8:35'te falan geldik yani.
Havaalanındaydık. Daha çok vaktimiz var kahvaltıya da.
O rahat rahat dedik kahvaltı ederiz dedik. Gittik aldık bir şeyler yedik.
Oturuyoruz falan. Arada bir kontrol ediyor sen 11'deki uçuşların daha check-in'i açılmadı diye.
Evet. Sonra 11'de iki tane uçuş açılmış sadece deyince ben işkillendim. Dedim ki kontrol edelim tekrar. Bir baktım.
Neyse. Bindik. İneceğiz 11'de bu sefer.
Olsun, biraz daha erken varmış olacak.
Erken olmuş.
Yatıp dinleneceğim.
Koştur.
Bugün beni yataktan hiçbir şey kaldıramaz. <laughs> Sadece tuvalete gitmek için kalkacağım lazım.
Şimdi havalimanındayız, indik. Ne havalimanı burası? Seul'de. Seul'de işte havalimanına indik yani. Otobüs arıyoruz arkadaşlar. Şimdi bir şey anlatacağım size. 601 numaralı otobüse bineceğiz, tamam mı? 6 numaralı, bakın. 6 numaralı yerden 601 tersten ama anladınız yani. 601 numaralı otobüse bineceğiz, tamam mı? Burada bekliyorduk. Bize dediler ki burada bekleyin. 3 tane 601 numaralı otobüs şu turuncunun önüne gittiler. Tamam mı? Bunun önünde de bir alan var. Onun önüne gittiler.
3 numaralı.
3 numaralı, orada 3 numaralı durak var. Oraya gittiler, tamam mı? Biz de buradaki çocuk da koştu gitti, çekik gözlü. Biz de gittik arkasına, dedik herhalde yetişeceğiz, oradan biniyoruz yani. Buradan değil demek ki dedik. Değil. Yetişemedik, bastı gitti bu, tamam mı? Allah Allah. Sonra bir tane daha geldi, o da bastı. Bir tane daha geldi, o da almadan gidiyorlar bizi. Sonra dedik ki biz de 3 numarada bekleyelim.
Dedik ki orada bekleyelim madem.
Biz orada beklerken başka 601 şu an durduğumuz yerde, 6 numaralı yerde. Nerede 6 numara? İşte üstümde. Ha. Buraya geldi. Biz de dedik ki herhalde buraya da gelecek. Gelmedi. Bastı gitti bu da, tamam mı? Allah'ım yarabbim.
4. otobüs yani bu.
4. otobüs 601 numaralı. O da gitti. Sonra geldik şeye sorduk, buradaki kadına işte. 2 tane 601 varmış. Birisi başka bir yere gidiyormuş, birisi başka bir yere. Oğlum o zaman 602 falan yapsanıza, salak mısınız? Türkiye mi burası? Sayı mı bitti ya? Niye bir 601'ler farklı yerlere gidiyor? 602 yap, 3 yap, 4 yap.
601 A yap.
601A yap, 6000 yap. 4. otobüs geçti. Onu bekliyoruz şimdi. Öyle yani. Türkiye gibi burası. Gelmeyin. İlk izlenimler zaten
Evet, Jeju'da şey yapmıştı birazcık.
Jeju'da birazcık şey sisteme birazcık şey yaptım.
Biraz Efe tadı kaçmıştı.
Türkiye gibi geldi zaten.
Sonra ben dedim ki dur bakalım dedim belki.
Belki Seoul düzenlidir, sistematiktir Japonya gibi dedik. Ama yok arkadaş.
Maalesef. Yani Japonya'dan sonra bir şey oldu. Kültür şoku gibi oldu yani gerçekten.
Kültür şoku vallahi. Bekliyoruz işte 601 belki o değildir.
Artık 7.ye falan bineriz. <laughs>
Bir de bir şey daha söyleyeceğim. Japonya'da her şeyin altında İngilizcesi de vardı. Neredeyse hiç sadece Japonca yazan bir yer görmedim. İngilizcesi de vardı. Bulabiliyorsunuz yani. Burada ama Korece. Ya da okunmuyor. İngilizcesi var ama okunmuyor. Ya da Korece. Sadece Korece bileceksiniz yani, değil mi? Türkiye'de de Arapça bilmeniz lazım ya. İngilizce de yazmıyor bazı yerlerde. Türkçe ve Arapça var. Onun gibi İngiliz birisi gelirse aynen. Al bak geldi.
Ama oraya gitti, gördün mü? Biz demin oradaydık. Bizi almadılar. Bizim buraya gelmesi lazım ha, bu ne? Bakın 601'ler burada 6 numaralı durakta duracak yazıyor. Ama 4 tane 601 oraya gitti. Daha buraya bir tane geldi, o da bizi almadan gitti. Al yazılara bak, Korece altında okuyabiliyor musunuz? Yazılarını ben okuyamıyorum. Bakın diğer sayılarda da öyle. 651 geldi mesela, tamam mı? Şimdi şu bakın 651. Evet, otele geldik ama check-in'imiz 3'teymiş. O yüzden biz de yemek yemeye geldik. Udon artı kimbap. Kimbaplar neli?
Tuna ve dana.
Beef.
Bu sefer normal.
Normal. Şimdi bunları bir yiyeceğiz, geleceğiz. Sonra otele gideceğiz, check-in yapacağız. Oo, afiyet olsun. Evet, oda turu, otelimize geldik, check-in'imizi yaptık. Şöyle bir girişi var. Burası da <laughs> oda.
<laughs>
<laughs> Bu kadar. Banyoyu göstereceğim arkadaşlar. Şimdi tuvalet ve <laughs> duş. Şuna bağlamışlar. Çok küçük ya. Burası yani bayağı, burası bayağı kötü böyle baktığın zaman. İşte bir yatak.
Aslında oda olarak aynı. Diğer kaldığımız yerlerin hemen hepsiyle.
O da güzel ama duş birazcık.
Duş o da yani Japonların küvet alışkanlığı olduğu için tabii hep küvetliydi banyolarımız. Dün kaldığımız evde çok güzeldi. Burası böyle bu kadar.
İyi, burası benim çalışma alanım olacak arkadaşlar.
Televizyonu birazcık çekeriz belki.
Televizyonu çekebiliriz, evet. Öyle yani, ufak bir odamız var. 5 gün buradayız.
Ben şimdi yatacağım.
İyi uykular. Bay bay. Şimdi neredeyiz? Yemek yiyoruz. Nerede yiyoruz? Hani bu kombinler vardı ya Japonya'da da işte gidip hazır yemekler alabiliyorduk.
Kombini.
Onun içinde pişirebiliyorduk falan. Onlardan bir tanesi de burada var. Buraya geldik. Şimdi burada yemek aldık. Şöyle göstereyim.
<laughs> Çok gözüktü.
Çok gözüktü.
Yedik bitirdik zaten.
Neyse yedik falan da biz yani böyle sushi tarzı, hazır salata falan gibi şeyler aldık.
Sandviç var.
Sandviç falan aldık. Buraya gelip buranın önünde yiyebiliyorsunuz.
Evet, şurada 3 tane amca demin beraber içki içiyorlardı.
Değil mi? İçki işler sarhoş oldular. Hatta ne yaptılar? Japonya'ya benzemez hiç burası, gösteriyorum. Çöplerini bıraktılar gittiler. Bak.
Belki böyledir ama ya.
Bilmiyorum, sen bence bırakmaya da gerek yok da.
Bence de değil de hani belki burada böyle kafede bırakıp gidiyoruz ya hani.
Hı hı.
Belki burada da çalışan topluyordur yani.
Topluyorlardı diyorsun. Olabilir. İşte böyle bir yer arkadaşlar. Nice to see you diye bir kombini. Bu tarz yerlere gelip yemeğinizi alıp buralarda yiyebiliyorsunuz. Şimdi biz yemeğimizi yedik. Otele geri döneceğiz. Otelde hemen şu arkada bir yerde. Şu ara sokakta şurada bir yerde.
Burada.
Şurada pardon. Kafam karıştı. İleride şurada sağda ben.
Benle dalga geçersen yön bulma konusunda öyle olur işte.
En azından uçacağız falan. <laughs> Yemeğimizi yedik, otelimize geçeceğiz. Zaten oteldeydik, çalışıyorduk. Bir çıktık yemek yemeye.
Perperişan yani.
Polen var ya, dayak yemiş gibi.
<laughs> Ben var ya beni 4 kişi dövmüş gibi gerçekten.
Her yeri ağrıyor. Neresine dokunsan ay, ay.
Arkadaşlar ben 2 defa <laughs> düştüm.
İki defa düştü.
Bacaklarım falan mosmor olmuş yani. Şimdi bugün Efe gösterdikçe fark ettim. Omzum çok acıyor. Yani omzumun üstüne düşmedim ama kendimi durdurmak için böyle elimi koyunca herhalde omzuma vurdum.
Secdeye yattı yere düşmemek için <laughs> omuzunu zedelemiş, böyle yattı yere. Böyle kaldığı yerde böyle.
<laughs> Sırtımda çanta vardı. Düşüşümün ivmesiyle beraber çanta öne doğru gitti. Çok ağır <laughs> olduğu için durduramadım gidişini yani.
Kalkamadı.
Gitti, ben de çantayla <laughs> beraber öne doğru gitti.
Öyle biz yemeğimizi yedik, otele döneceğiz. Çalışmaya devam edeceğiz. Artık bir planımız yok. Dinleneceğiz yani. Yarın da belki chill gezmeli bir vlog. Çok çok az gezmeli. Belki hiç gezmemeli.
Bakacağız. Çünkü 3 günlük plan yaptık ama 5 gün buradayız.
Evet.
Dolayısıyla belki yarın dinlenir ve normal bir şekilde gezeriz yani. Ben çok kötüyüm.
Evet. Öyle yani. Başka planımız yok. O yüzden şimdilik bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın efendim. Yorum atmayı unutmayın. Yorum atalım, yorumlaşalım, sohbet edelim. Belki abone olursunuz, beğenirsiniz. Kendiniz keyfiniz bilir. Beğendiyseniz. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Bye bye.
Bay bay, hoşça kalın. Türkiye gibi burası. Gelmeyin.